Anam.
Koyulmuyor. Ya
Oha, o ne lan?
Dur bir bakacağım, bekle. Oo, o ne lan?
Ha, oha. Ha, Griffin oluyormuş lan.
Yayın uçuyormuş kanka. Yayında uçuyormuş ya. Ben de etrafıma bakıyorum. Yayına bakamadım, etrafıma bakıyorum. Nerede bu iş diye.
Ha,
Ama ben
tuzağa bak ama.
yayındaki seslerle ben oyundaki sesleri karıştırıyorum.
Nasıl?
bekle kanka beni. Beni bekle, birlikte oynayalım.
Ben mi?
Evet.
Kanka Dragon Trains diye bir şey bu.
Tamam, bekliyorum da açıklamayacağım şimdi eve. Ha.
Boss işte, trainer. Nerede?
Hayır, bir tane kap tutuyor sanki. Gelin beni götüreyim dermiş gibi bir şey tutuyor.
Ha.
Gene olmadı.
Git bin götürsün.
Gene oldu.
Ana.
Arkamdan iki tane Heyana geliyor.
3 tane 3 3.
Ölüyorum.
Ben de eziyet çekiyorum ve Ali 100 level ejderhaya hayır dedi. O yüzden alamıyoruz.
Al kanka.
Ha, cüceleri ben de buldum. Citizen diye cüce var bir tane.
Kanka guardlar saldırıyor, dikkat et.
Ali.
Hı.
Ali duvarı yıkmışlar. Bunny yapmaya dene, güzel oluyor. Vuramıyorum. Ama senin zırhlar GG bunun yüzünden.
Evet.
Oğlum kaçırma, nereye kaçıyorsun? Neyse az dinleneyim, bekle.
Aa.
Ne oldu? Kage evin önüne bırakma oğlum hayvanı diyorum ben sana.
Yeteri kadar okum olsa keserim de 16 tane okum var.
Hayvanın yerleri nerede kanka?
Ya dojlara gördüm.
Yani hayvanın yerleri açılmıyor mu bizde?
Açılıyor kanka üzerinde ya. Kurdun yeri yok zaten.
Yani gözümün önündeyim. Merak etme.
Hop bir fake daha hop.
O fazla vuramıyor zaten ya.
Aynen 46 46 vuruyor sadece ayakları.
Ha, bir tertemiz de diyecekken Piranalarım geldi.
Dojlaman lazım. <laughs> Ama uçmak şartım olsun. Olmasın.
Evet. Uçacak yani, uçacak. 100 level üstü uçan etçil.
Ya
Bana döndüler. Seni de saldılar.
<laughs> Nerede?
Ha, öldüm. Öldüm.
Ben seni salmıyor ya.
Öldüm cici. Yoruldum mis.
Alo.
Tamam sen kaçsın?
Ha, ne nasıl kaçayım?
Satayım, o kadar alanda dönüyor ki agrosu bendeyken dönerken sana geçiyor.
Dönüştürme büyüsü. Ya da gerçi açık değildir ki Abdül belki de. Ve çok geri atıyor oyun. Okey. Tamam mı? Aa, tavan koymadık.
Tamam tamam. Koyulmuyor ki.
Aa, demek o yüzden koyun yapıyorlar.
Bekle.
Ha, demek o yüzden koyun yapıyorlar ha. Hemen ikinci kata çık. Hemen hemen hemen. Hayvan çıkma.
Koymaya çalışıyorum da. Ya şu kılıcı bırakmam lazım.
Yani ikinci kata çık bence.
Bak anasını satayım. Anasını satayım ya.
Gitti.
İkinci kat yapmak için malzeme yok ki.
Tamam. Anam.
Koyulmuyor.
Ha, benim duvar bitti. Bir tanesini yanlışlıkla içine koydum. Neyse bir tane daha craft ettim. Şuraya koydum. Hadi üstüne tavanı kapat.
Ne tamam, <laughs> nasıl kapatayım?
Ha, kapatıp öyle duvar koyaydın ya, tavanı kapatıp duvarı. Kapat tavanı.
Tamam başı gibi var. Tut koyamıyorum.
Koyarsın lan. Hadi lan.
Amına.
Haydi aslansın kaplansın, koyarsın tavanı. Helal, şimdi duvar tekrar.
Hadi yap. <laughs> Yapmıyor. Kanka. Kanka lag mı var? Ha. <laughs> Sonunda. Lan.
Helal lan. Şimdi bir tanesine kapıyı koyacağım.
İyi. Al kanki.
Ben bir gideyim kanka, oyundan çıkayım şurada, sen bayarsın bunu.
<laughs> Tamam kanki. Eline sağlık.
Senin de. Görüşürüz.